Herkese mutlu akşamlar, iyi geceler. E, kripto para piyasasında e, çok kısa bir süre için e, analizler, yani kısa vade ve uzun vadede neler olabilir gibi sorulara cevaplar aramak için bu videoyu çekiyorum. E, hani benim için önemli olan durum, en azından Bitcoin için söylüyorum, yirmi dokuz bin beş yüz seviyesinin altında mum kapanışı yapmadığı sürece, mum kapanışı yapmadığı sürece bana göre hani yükseliş trendi devam edecek. Hani ben en azından bunu baz alarak hareket ettiğimi söylüyorum. Ve e, B T C Türk'ten e, yatırım yaptığımı da parantez içinde söyleyeyim. E, bununla beraber hani sizin için mutluluk verici haber midir bilemem ama benim için gayet iyi bir haber. En azından yatırımların olması e, gerek kısa gerek uzun vadede bir cevap alabileceğimiz yönünde hani bana fikir veriyor. MicroStrategy on milyon dolarlık ek Bitcoin alımı yaptı. E, hatta bugün yaptı bunu. Amerika Birleşik Devletleri yazılım şirketi zaten bunlar. E, bugün on milyon dolarlık ödeme planı yaparak iki yüz doksan beş Bitcoin daha satın aldı adamlar. En son alımında Eylül ayında yapmış olmaları gerekiyor, hatırladığım kadarıyla. Ee, tabii bununla beraber bir haberimiz daha var. Ee, bu da hani tanınmış zincir analisti ve Bitcoin boğası Willy Woo hani Bitcoin fiyat hedefini güncellediğini duyurdu geçen gün. Bitcoin hani Woo'ya göre iki yüz bin doları işaret ediyor. Tabii ki uzun vadede bu. E, hatta yatırımların da gerek taksitli bir şekilde gerek e, gruplara ayırarak gerekse doğrudan e, yansıtacağını ve kamuoyunu bu şekilde de aydınlatacağını e, anlattı. Hani şu anlık e, en güncel olarak size verilebilecek haberler bunlar. Bununla beraber hani e, bir Ripple'a bakalım. Arkasından Dogecoin'e bakalım. Hani Elon Musk amcamız biliyorsunuz hani attığı Twitter'la yıkıyor. Tweetlerle yıkıyor ortalığı. Hani özellikle Dogecoin geçen gün şovun tillahını yaptı. Hani bu neden diğerleri için olmasın? Çünkü e, yakın takipte olduğu altcoin'ler ve e, Bitcoin'i desteklediğine yönelik e, yorumları var Musk amcamızın. O yüzden de bu olayın hani akıbeti belli değil şu anlık ama en azından e, bir hareketlenme bekliyoruz. Geçelim Dogecoin ve Ripple'a.
Ve gelelim bu aralar fenomen olan Dogecoin'imize. Elon amcamız sağ olsun bunun içine bir tweet attı. Muazzam bir yıkım oldu. Şimdi Dogecoin üzerine Bollinger Bandları fiyatın yüzde sekiz yüz oranında devasa bir artışla rekor seviyeleri yükselmesinin ardından, yani gördüğümüz gibi şu kısma kadar geldi, ardından muazzam bir çöküşle aşağı kadar ilerledi. Fakat piyasadaki oynaklık da nihayet azaldı. Dogecoin son yirmi dört saatte kazancının yaklaşık yüzde on altısını kaybetmesine rağmen bu ağların fiyatı, yani beklentinin üzerine tutması da çok ilginç bir durum tabii ki. Şimdi Dogecoin piyasası geriliyor ve yirmi dört saatlik ticaret hacmi yüzde ellinin üzerinde düştüğü için önümüzdeki birkaç seansta da kısa vadeli bir düşüş bekleniyor. Hani bununla beraber e, bu olay artar mı, eksilir mi, ne olur ne biter derseniz, hani geleceği e, nedir dersek, orada tabii e, mevzular şöyle değişiyor. E, şimdi tamam, büyük bir patlama yaptı fakat iki yıldır tek bir yazılım güncellenmesi dahi olmadı. Yani bununla beraber fazla e, tanınmayan da bir durumdu. Hani çok ufak tefek paraların döndüğü bir kripto birimiydi. Ha, bu bir yankılanma olabilir. yüzde elli pay olarak koyabiliriz. Ama sadece bir defaya belki mutabık da anlaşılabilir. Yerine de sayabilir. Yani bunun takdiri yüzde elli elli olarak bakıldığında e, fazla risk bence almayalım derim. Yani ben almamayı tercih ediyorum. Tabii ki de takdir sizin. Geçelim Ripple amcamıza. Şimdi gelelim Ripple'a. E, Ripple'a hani iyi bir haber geldi. Amerika'dan geldi. E, on beş kişilik bir ekip e, Fed'i de arkasına alarak e, dönemsel ilkesi bazında e, yatırımlar yapacağını e, bu şekilde e, bizi beklentiye soktu açıkçası. Özellikle ben de Ripple'ı yakından takip etmeye özen gösteren biriyim. E, şimdi biliyorsunuz önceki zamanda Ripple'ın işte davası vardı, hala sonuçlanacak yirmi iki Şubat'ta. Ee, şimdi son birkaç gündür finans piyasalarını kavuran Wall Street Bets hareketi sonrası bazı gruplar tarafından benzer bir hareket başlatılmak istenilse de heyecanla başlatılan bu alımlar sonu kötü bitti. yüzde altmış civarı değer kazandıktan sonra aniden yüzde elli oranında değer kaybeden Ripple, umuyoruz şifasını bu yatırımcılarla bulacak. E, Şimdi bugünlük videomuz bu kadar. Ee, Bitcoin, Dogecoin ve Ripple için söylenecekler de bu kadar. Al sat yapma taraftarı değilseniz şayet beklemekte kesinlikle garantilik payı yüksek diyorum. Ee, bununla beraber al sat yapmaktan bir süreliğine kaçının. Özellikle altcoin'ler bir var bir yok arasında gidip geliyor. Ee, o yüzden sabırlı olmak çok para kaybetmekten bence daha da iyi bir şey. Bugünlük bu kadar. E, amatör bir yorum olacak demiştik zaten. Hani kanalımızın en başındaki videolardan da öyle çok biliyorum havasında zaten değiliz. Duyduğumuz ettiğimiz güncel haberleri, özellikle iyi olan haberleri yatırım çapında sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Abone olalım, takipte kalalım. Görüşmek dileğiyle.